Pırasa, eskiden Alliaceae yani soğangiller olarak adlandırılan Amaryllidaceae yani nergisgiller familyasına aittir. Allium ampeloprasum türüne mensuptur. İlk uzun, beyaz sapları için yetiştirilen 2 yıllık bir bitkidir. Birçok çeşit pırasa vardır. Yaprakları yeşil, mavi, hatta mor olabilir. Bazı çeşitler mevsim erken döneminde, bazı çeşitler mevsimin erken döneminde, bazıları mevsimin erken döneminde, bazıları ise daha geç yetiştirilir. Çok soğuk havaya bile dayanabilen çeşitleri vardır. Bazıları ise kışın hayatta kalmakta zorlanabilir.
Tozlaşma. Çiçek başları her biri kendi içinde steril olan küçük erselik çiçeklerden oluşur. Döllenmeleri için böceklere ihtiyaçları vardır. Bu, pırasanın çapraz döllendiği anlamına gelir. Böcekler farklı pırasa türleri arasında veya yabani pırasa ile çapraz tozlaşmaya neden olabilir. Öte yandan soğan, frenk soğanı veya siyah soğan ile çapraz döllenme gerçekleşmez. Çeşitler arası çaprazlanmadan kaçınmak için birbirine 1 kilometreden daha az aralıkta ekilmemelidir. Çit gibi doğal bir bariyer varsa bu mesafeyi 400 metreye düşürebilirsiniz. Farklı çeşitleri birbirinden ayırmak için sineklik kullanmak mümkündür. Bir çeşidi kalıcı bir file ile kapatabilir ve içine bir yaban arısı kovanı koyabilirsiniz. Ya da iki çeşidi ayrı ayrı fileyle Ayarlayabilirsiniz. Biri açıkken diğeri kapalı tutulur. Ertesi günde tam tersi yapılır. Bu yöntemler tohum üretiminin ABC'si dosyasındaki mekanik izolasyon teknikleri modülünde daha detaylı açıklanmıştır.
Yaşam döngüsü. İlk yılda tohumluk pırasa ile gıda olarak tüketilecek olan pırasalar aynı şekilde yetiştirilir. Tohumluk olanlar ikinci yıl tohum üretecekler. İlk yılda çiçek açan pırasalardan kurtulmak gerekir. Bu tohumlardan üretilen bitkiler çok erken çiçek açacaktır. Tohumluk pırasayı saklamanın birkaç yöntemi var. Kışın soğuk geçtiği bölgelerde başlamadan önce onları köklerinden sökün. Tohumluk bitkilerin çeşidin kendine özgü özelliklerine göre seçilmesi önemlidir. Bunlar erkencilik, geççilik niteliği, sapın boyutu ve kalınlığı, yaprakların rengi, dona ve karşı dayanıklılığıdır. Bazılarını kış aylarında yitirebilir bitki seçin. Ardından soğuktan korunan serin bir alanda Bir kaba koyun. Sağlam bir genetik çeşitliliği güvencelemek için 20 bitkiye ihtiyacınız var. Bu işlemi yaptığınız takdirde yaz pırasaları olarak adlandırılan yaz pırasa olarak adlandırılan, o ne demek istemiş ben?
Ayrılanlar bence.
Adlandırılanlar. O ne yaz pırası demek ki? Bu işlemi yaptığınız takdirde yaz pırasaları olarak bu işlemi yaptığınız takdirde yaz pırasaları olarak adlandırılanlar kışı daha kolay atlatacaktır. En basit yöntem, eğer hava yeterince sıcaksa onları bahçede toprağa bırakmaktır. Kışın muhafaza ettiğiniz pırasaları ilk başında yeniden dikin. Yaprakların kesilmesi bitkilerin doğru gelişimine yardımcı olacaktır. Çiçeklenen saplar en az 1,5 metreye kadar büyüyecektir. Kazıklarla desteklenmeleri gerekir.
4 haftalık bir süre zarfında pırasanın çiçek başındaki her bir çiçekçik açacaktır. Çiçeklenmenin başlangıcından tohumun tam olgunluğa ulaşmasına kadar geçen süre uzundur. Tohum kapsülleri kuruduğunda ve siyah tohumlar ortaya çıktığında tohumlar hazır demek. Tohumları toplamak için çiçek başını sapın üst kısmı ile birlikte kesin. Bir bez torbaya koyun ve iyi havalandırılmış sıcak bir yerde kurumaya bırakın. Ve yağmurun olgun tohumların kaybına neden olduğu soğuk ve yağışlı bölgelerde bitkileri tam olgunlaşmadan hasat ederek bir yerde olgunlaşmaya bırakın.
Tohum alma, ayırma, saklama. Pırasa tohumlarının ayıklanması, ayrılması ve depolanması büyük ölçüde soğanla aynıdır. Çiçek başlarını önce ellerinizin arasında ovalayın ve ardından oklava yardımıyla ezin. Yapışmış tohumları çıkarmak için tohum kapsüllerini birkaç saat dondurucuda bırakın. Yapışmış tohumları çıkarmak için tohum kabuklarını birkaç saat dondurucuda bırakın. Daha kolay çıkacaklardır.